Resme ilk baktığında ne gördün? Düşünmeden cevabını ver. İlk bakışta ampul gördüysen analitik ve mantıksal düşünme becerisine sahip bir yapın var. Yeryüzünde sıkıca duran insanlara aitsin. Şansa veya kadere inanmıyorsun. İnsanın kendi kaderini kendisinin oluşturduğunu düşünüyorsun. Bu sebeple inatçı bir kişiliğe sahipsin. Yok eğer ilk bakışta kediyi gördüysen sadeliğe en çok değer veren insanlara aitsin. Dünya senin için her zaman siyah ve beyazdır. Kararlı, dürüst ve düz bir insansın. Hiçbir zaman etrafında dolaşmazsın ve başkalarının arkasından bir şeyler planlamazsın. Hayatınızı yaşayın ve başkalarının yaşamasına izin verin prensibiyle yaşarsın. Yaşam tarzın başkalarını senden uzaklaştırabilir. Ancak bu bariz soğukluktur. Yaralanmayı önlemek için sadece bir maske kullanıyorsun. Derinlerde hassas bir insansın ve sevdiklerini kaybetmekten korkuyorsun. Mantıksal ve rasyonel olmaya çalışıyorsun. Ancak kalbinin sana söylediklerini asla ama asla reddetmiyorsun.